Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Lif ipiyle bir model anlatacağım arkadaşlar. Ben lif ipiyle yapıyorum ama sizler istediğiniz iplerle yapabilirsiniz bu modelimizi. Her türlü örgülerde de kullanabileceğiniz kolay bir model olacak arkadaşlar. Gerek bebek işleri, gerekse e, çeyizlik yelekler, etol şallar, her türlü yerde uygulayabileceğiniz rahat güzel bir model olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle Bismillah diyerek örgümüze başlayalım. Zincir çekerek arkadaşlar zincirimizi çekiyoruz ve üzerine bir sıra e, üçlü trabzandan veya ikili trabzandan nasıl istiyorsanız o şekilde lastiğini yaparak modelimizi uygulayabilirsiniz. Kanalım e, videomu birazcık şöyle kameramı yaklaştırmak istiyorum. Çok uzun bir zincir çekmeyeceğim çünkü model anlatmak için yapacağım. Hemen şöyle birkaç tane daha çekelim. Angora iplerle falan da çok güzel duruyor arkadaşlar modelimiz. Yeter benim için bu zincir. Zincirimizi çektik, tığımızı doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin gözünü arkadaşlar şu şekilde batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Ve bütün zincir gözlerine bata çıka ikili trabzanla şöyle bir lastik yaparak gideceğim arkadaşlar. Alt kısmı için modelimin bir sıra bu şekilde lastik yapmak istiyorum. Dilerseniz direkt zincirin üzerine de kurulabilir model. Trabzan istemiyorum diyorsanız sıkı, sık iğnenin üzerine de kurulabilir. Veya birkaç sıra trabzan istiyorum diyorsanız o şekilde de olur. Modelimiz her türlü kurulabilir arkadaşlar. Şu şekilde ben trabzanlarımı yaparak bir sıra lastik yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir sıra trabzanımı bu şekilde bitirdim. Baştan başladım. Şöyle trabzanlarımı yaptım. Bu kadarı benim için yeterli olur inşallah. Şöyle köşeden şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Tığımı doluyorum. Hemen dibine değil bir yandakine batarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Doluyorum tığımı, bir yandakine bir trabzan daha. Tığımı doluyorum, bir yandakine daha trabzan yaparak burayı dört tane trabzan haline getiriyorum. Bir tane zincirle döndüğümde trabzan sayıyorum. üç tane de yanına trabzan yaparak dörtlü trabzan yaptım buraya. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımı hiç dolamıyorum. bir, iki göz atlayıp üçüncü göze şu şekilde sık iğneyle şöyle bağlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki göz atlayıp üçüncü göze batıp bir trabzan, yanına bir trabzan daha, yanına bir trabzan daha ve son trabzanımı da yapıyorum. Modelimin kuruluşu bu kadar. Şimdi yanına, yani burası bir model oluyor arkadaşlar. Yanına bu şekilde birkaç model daha yapacağım. Aynen burada yaptıklarımı buraya da yapacağım. bir, iki, üç, dört zincirimiz var. bir, iki göz atlayıp üçüncü göze sık iğneyle bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, tığımızı doluyoruz. bir, iki göz atlayıp üçüncüsüne batıp yan yana dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. Modelimizin ilk sırası bu şekilde arkadaşlar. Bakın, ben birkaç tane şöyle yettiği kadar yapacağım. Şuraya döneceğim. Evet arkadaşlar, ilk sırasını bu şekilde yaptık. dört trabzanla başladık yan yana. dört trabzanla da bitirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dönüyoruz arkadaşlar. İlkine değil, hemen yanındakine batarak gene aynı dört trabzanın üstüne aynen dört tane üçlü trabzan yaparak köşemizi hazırladık. Şimdi burada bir, iki zincirimiz var. Şu boşluğa sık iğneyle şöyle batıyoruz. bir, iki, üç, üç, dört zincirimiz var. Şuradaki boşluğa batıyoruz. bir, iki zincirimiz var. Tığımızı doluyoruz. dört tane trabzanımız var ya arkadaşlar. Her birinin tepesine batarak üçlü trabzanlar yaparak dört tane trabzan yapıyoruz üstüne. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan. Bakın modelimizin burası, bu, bu sırası da bu şekilde. İki zincirimiz var. Şu boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincirimiz var. Karşıdaki köprüye batıp hop sık iğneyle kapatıyoruz. bir, iki zincirimizi çekip tığımızı doluyoruz. dört tane trabzanımızın tepelerine üçlü trabzanlarla gene dört trabzan yapıyoruz yan yana. Çok kolay bir model arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da rahatlıkla yapabileceği bir model. Bu sırayı da ben bu şekilde yaparak götüreceğim.
Evet arkadaşlar, ikinci sıramızı da yaptık. Bu şekilde köşemizi döndük ve üçüncü sıramız için hazırız. dört zincirimi çektim. Gene hemen şu dört tane trabzanın tepesine dört trabzanımı yapıyorum. Trabzanlarımızı üçte, üçte çekerek yapıyoruz arkadaşlar modelimizde. Zaten şöyle diyeyim. Örgümüz boyunca arkadaşlar bu dörtlü trabzanların üzerlerine şunların hep bu şekilde gidecek. Yani bunlar hep dörtlü trabzan olarak devam edecek. Sadece şu aralarda işte ufak tefek değişiklikler yaparak modelimizi uygulayacağız. Zaten şu an modelimizin son sırasına geldik arkadaşlar. Bir iki zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şu ortadaki dört zincir çektiğimiz boşluğa batarak buranın içine beş tane trabzan dolduracağım. Trabzanlarımız gene üçlü trabzan, bakın. Yani bir defa doluyorum, batıyorum, bir, iki, üç seferde çıkıyorum. Doluyorum, batıyorum, bir, iki, üç seferde çıkıyoruz, çıkıyorum. Bunun ismine üçlü trabzan diyoruz arkadaşlar. dört tane oldu. Bir tane daha yapmam gerekiyor. Beşinciyi de yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Ortadaki dörtlü trabzanların tepesine birer tane trabzan yaparak modelimizi sonlandırıyoruz. Yani şurası bir modelimizin çıkmış olduğu yer arkadaşlar. Bir üst sıraya geldiğimizde yeniden modelimizi aynen şu ilk sırada yaptığımız gibi yeniden kuracağız. Şimdi şu yanı da yapayım. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Ortada dört zincirle çektiğimiz büyük bir boşluk var. Oraya batıyoruz ve o boşluğun içini dört, pardon beş defa üçlü trabzanla dolduruyoruz. Bakın dört oldu. Bu da beşinci trabzan. Bir, iki zincir çekip tığımı doluyorum. Ortadaki dörtlü trabzanın üzerlerine birer tane trabzan yaparak devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz tamamlandı. Modelimizin hepsi tamamlandı. Bir modelimiz çıktı. Şimdi bu sırada arkadaşlar az önce de söylemiştim. Yeniden modelimizi kuracağız. Ben hemen köşeyi yaptım, döndüm. Nasıl kurulduğunu şuradan azıcık hemen göstereyim. İki zincirimizi çekiyoruz. Pardon. Köşeyi yaptım. Şimdi burada dört tane zincir çekeceğim. İki zincirimi çektim. üç, dört zincirimi çekiyorum. Şu altta beşli trabzanlarımız vardı arkadaşlar. Bu trabzanların bir, iki, üçüncüsünün tepesine şöyle sık iğneyle batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip tığımızı doluyoruz. Şu dörtlü trabzanın tepesine geliyoruz. Trabzanlarımızı yan yana dört tane trabzanımızı yapıyoruz. Bakın. Şu ilk sırayı şimdi buraya uyguladım. Bu şekilde devam edeceğim. Birkaç sıra modelimi yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimden birkaç sıra yaptım. Nasıl durduğunu göstermek istedim sizlere. Şu şekilde çok kolay, çok da çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Yapım aşaması çok kolay oluyor. İki tarafı da aynı şekilde bakın. Arkası önü diye bir şey yok. Her tarafı da aynı modelimizin. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bakın arkasını çevirdim, arkası da aynı. Yapacağınız örgü işlerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model olduğunu düşündüm ve sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlarım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.